Sen beni bırakıp giderken canım, ben seni gönülden söküp attım. Bütün anıları gömdüm maziye, senli resimleri yırtıp attım. Kendi ocağında tutsun dumanın. Ateşle buz gibidir aşkla gurur. Kıymet bilmedin varken fırsat. Maziden aldığın tat sende kalsın. İstemem o duygular bende yaşasın. Neden utanayım ki giden sensin. Verdiği sözden dönen utansın. Ezelden ebede sevmiştim seni. Olmayan sensin sözünün eri. Sanma ki yeni bir sen bulunmaz. Sen hatırla düşün sendeki beni. Hayırdan öteye yolun olmasın. Sakın ha bende aklın kalmasın. Neden utanayım ki giden sensin. Verdiği sözden dönen utansın. Kul ok yay seni unuttu çoktan. Anladım ki hayır yok bu aşktan. A bu hayat olsan ulan içmem suyundan. Giderken kadehi kıran utansın.